Mahir. Bu ne ya?
Bunu okuyorsan uyanmışsın ve benim de güneşim doğdu demektir. O zaman günaydın Şehrazat Hanım. Koridora çık. Yüzünü yıka bir önce. Dolabı aç.
Ya.
Etkilendiğini görebiliyorum ama daha bitmedi. Salonda senin için bir sürprizim var.
Ya bir de kahvaltı hazırlamış. Saat kaç oldu ki? Dokuz olmuş.
Güzelce kahvaltını et. Öğleden sonra üçte seni Kız Kulesi'nin Galata'ya baktığı yerde bekliyor olacağım.
Ya bir de kalp yapmış. Geldi aşık olma. Tamam neyse hemen yelkenleri suya indirme Canfeza. Da ne yapacak ki acaba, kız kulesi niye çağırdı? Ben nasıl bekleyeceğim üçe kadar?
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.